Evet, bugün itibariyle e, pozitif çıkan arkadaşlarımızın sayısı yüz, yüz kırk bir arkadaşımızın testi bugün itibariyle pozitif. Tabii rakamlar her geçen gün yükseliyor. E, ülke gündeminde e, biliyorsunuz son dün akşam e, Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı tam kapanma ile ilgili bir açıklama var. E, işte genelgenin e, kurumlara göre özel notları gelmeye başladı. Her bakanlığın bağlı bulunduğu, bulunduğu birimlere bakanlıklar bildirilerini göndermeye başladılar ama şu an Türkiye Taşkömürü Kurumu'nda Enerji Bakanlığı'ndan gelen net bir cevap yok. Yalnız öğrendiğimiz, duyduğumuz kadarıyla da çalışma hayatına Cumhurbaşkanı'nın genelgesinde de olduğu gibi üretim ve imalat kısımlarındaki çalışma hayatı büyük ihtimal durdurulmayacak gibi duruyor. E, yalnız otuz il ve arkasından Zonguldak diye tabir ettiğimiz e, Zonguldak nüfusunun yüzde yetmişine yakın e, madenci ve madenci emeklisinin e, oluşturduğu bir kent. Şu an e, Türkiye Taşkömürü'ndeki kurumdaki e, sizlere de az önce bahsettiğim gibi vaka sayılarının artması, bizlerin arkadaşların beraber çalışmaları gerektiği, e, aynı kafeslerle inip aynı kafeslerle e, çıkması gerektiği, e, aynı dolapları kullandığı, aynı banyoları kullandığı bir ortamda tam kapanmanın Türkiye Taşkömürü Kurumu'nda uygulanmaması bizleri kafasında soru işaretleri bırakıyor. Çünkü özel bir e, iş yeri burası. Özel bir durumumuz var. Sonuçta hepimiz madenciyiz. E, tabii ki bizim derdimiz üretmek, hedefimiz üretmek, Türkiye ekonomisine yerin altındaki o cevheri kazan, kazandırmak ama her şeyden önce sağlık. E, arkadaşlarımızın tamamı tedirgin. Bölgelerdeki vaka sayıları endişe uyandırıyor. Ee, arkadaşlarımızın e, aileleri, e, eşleri, anneleri, babalarıyla beraber yaşayanlar var. Tabii onlara bu hastalığı bulaştırmama konusunda da e, yoğun çaba sarf ediyorlar ama çalışma ortamlarımızın e, beraber çalışma gereği duyduğumuz için e, arkadaşlarımız şu an çok tereddüt içindeler. Tabii bu e, genelgenin e, Türkiye Taşkömürü Kurumu'nda da e, tam kapanmasa bile e, üretim durmayacaksa bunun önüne önlemlerin bir an önce alınması gerekiyor. E, yarı yarıya kapanma modelimiz, e, esnek çalışma diye tabir ettiğimiz e, sistemin bizde de uygulanması konusunda e, bizler buradan e, bakanlık yetkililerine çağrıda bulunuyoruz. Çünkü durum Zonguldak'ta bilemiyorum ne kadar bilgi aldılar. E, çok iyi değil. E, dediğimiz gibi hastanelerde yatacak yer kalmadı. Yoğun bakım servislerimiz dolu. E, vatandaşlarımız e, Gördüğümüz üzere e, çok da dikkat etmemeye başladılar. E, ama burada e, pandeminin başından e, geldiğimiz güne kadar sahada olan emekçi arkadaşlarımız, işçi kardeşlerimiz e, sadece Türkiye Taşkömürü Kurumu'nda değil, çalışması gereken işçi kardeşlerimiz, emekçi kardeşlerimiz yoğun bir gayret içinde e, ölümle burun buruna e, hayatlarına devam etmeye çalışıyor. Bu anlamda da e, tekrar e, Enerji Bakanlığımızın yetkililerine buradan e, Cumhurbaşkanımıza e, tekrar buradan e, Zonguldak hakkında bilgi vermek istedik. Durum Zonguldak'ta iyi değil. Bir an önce e, önlemlerin alınması konusunda da e, desteklerinizi bekliyoruz. Tam kapanma diye tabir ettiğimiz e, gün e, ayın yirmi dokuzunda başlıyor. E, tabii kapanmadan sonra sokaklardaki sokağa, sokaklardaki insan e, sayısı e, minimum düzeyde azalacak. Sadece görevli olanlar, e, işe gitmesi mecbur olan arkadaşlarımız, e, kolluk kuvvetli arkadaşlarımız, sağlıkçılarımız, e, bunlar sahada olacaklar. E, Türk İş'ten gelen e, bize bildiride de sosyal medya üzerinden e, bu sene e, bir Mayıs etkinliklerini sürdüreceğiz. Çalışma hayatına devam eden iş yerlerimizde de iş yeri temsilcilerimizin e, okuyacağı bir bildiri hazırlandı. E, otuz bir Mayıs e, hafta sonuna denk geldiği için e, bunu Cuma günü bu etkinlikleri e, çalışması gereken iş yerlerimizde basın açıklaması olarak e, açıklayacağız. Onun dışında e, sosyal medya üzerinden bir Mayıs'ımızı bu sene sönük bir şekilde e, durumunu göstererek kutlayacağız.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.